Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Medine Fidan Yaşantısı hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben soracak olsanız <laughs> halden takatlar anladığınız gibi susadık arkadaşlar. Medine de burada. Annem orayı düzelt. Sobaya Medine'me tavuklu patates üf yani vallahi var ya soba yemeklerim. Kolumda el bezi. Bitsin. Mercimekli bulgur pilavı yapalım arkadaşlar. Salata yaptım, turşu koyduk. Turşu değil misin? Turşu nereden çıktı? <laughs> Ne yapıyor çiçeğim orada?
Hoşaf koydum.
Hani hoşaf Medine'de oruçlu arkadaşlar. Ben malzemeleri getireyim. Suyum.
Nasılsınız abilerim, ablalarım, iyi misiniz? Ne soracak olsanız ben çok iyiyim.
Kızım oraya kadar gitme.
Anneme ben benziyorum bugün. Ben benziyorum.
Hadi benzerim bak. Görüyorlar mı bizi?
Anne.
<laughs> Kim benziyor? Bana benziyor. Benim çocuğum. Tostosum benim tostosum.
Ne?
Ben hemen yemekliklerimi alayım geleyim. Ben
Abilerim, ablalarım, iyi misiniz? Ne soracak olsanız ben çok iyiyim. Ara tatilindeyiz, yani 2 gün tatildeyiz. Ödevlerimi yaptım. Ondan sonra işte oyun oynadım. Ondan sonra film izledim. Siz ne yapıyorsunuz abilerim, ablayım? Ben de işte böyle annem yemek yapıyor. Patatesle tavuk yapıyor. Bir de hoşafımız vardı. Annem bana hoşaf yaptı. Mis gibi gidiyor yanında. Bir de salata yaptı. Tamam anne. Sizler nasılsınız? Ben de oruç tutuyorum ama çok yorucu oruç.
Arkadaşlar sobada yapıyorum. Yemeklerim tüp bitmesin diye valla. O kadar da karşıya geçme çiçeğim. Gel. Ben şunu şurada karıştıralım.
Anne bu çok bol.
Olsun öyle iyi gelir. Bol iyi olur. Çakmağım. Çakmağım da çakmağım. Yavaş elini.
Oh, kavuralım.
Anlat bakalım yemek nasıl yapılır. Anlat bakalım benim
Salça kavuruyorum. Aa, kavuruyor. Kavuruyor. Ay yandım. Yandım. Anne. Sobaya ayağın çok geliyor, yanıyor.
Annem o zaman ben salata yaptım. Nasıl biliyor musunuz? Yani ilk başta maydanozları şey yaptık, kırptım kırptım. Salatalıkları ilk başta ortasından kestim. Ondan sonra yanından kestim. Bir sürü ince dilimlere ayırdım. Ondan sonra küçük küçük kestim.
Geldim arkadaşlar. Şey yapması sıkıntı.
Yanmıyor.
Buraya malzeme taşıması sıkıntı.
Aa, ayağım yandı. Resmen.
Oy kurban olurum sana. İftara da kalsın.
Sen ayağın yanmıyor mu sobanın yanında ayağın durunca?
Ne yapayım? Ben üşüyorum Medine, senin karnı canlısın maşallah. Salça kattım. Mercimeği de sobanın üstüne koydum arkadaşlar. Biraz fazla olsun. Çok güzel olur Medine.
Hı
Tadın tartıştırın hani derler ya, yiyin ne buldunuz yapın. Yemeklerimiz sobada elhamdülillah. Allah'ım herkesin evine sağlık, sıhhat, huzur versin. Bu da yeşil mercimek. Bunun hepsini katmam herhalde. Çorba yapacağım, ona da kullanırım. Ben yeşil mercimek hastasıyım. Çok mu olsun yeşil mercimek Medine?
hı.
Buna da yarın şehriyeli çorba yapayım. Al bunu. Şunu da al. Götür kurban olurum.
Götürüyorum.
Sen oraya koy, ben geleceğim aşkım.
Hı.
Medinem de benim yarı yardımcım. Kankam, pam pam. Devir hesap devri arkadaşlar. Rabbim hiç kimseye kimseye muhtaç etmesin. Şimdi diller. <laughs> Diller diyorum. Şu huzuru görmenizi istiyorum. Şu sesi.
Şuraya oturacağım.
Kapımızı ört annem, içerimiz sıcak kalsın. Biz üşüyoruz. Bizim evimize sadece sobanın bulunduğu yere güneş giriyor. Gördüğünüz gibi başka yerimize güneş girmiyor. Sobanın ganimetleri arkadaşlar. Ha, Allah'ım olmayan herkesin evine sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Bak kaşığı nasıl koydum. Usta Medine. <laughs> Medine usta gel. Şöyle yere indirelim arkadaşlar, sohbet edelim biraz. Ramazan nasıl gidiyor? Güneş sadece oraya vuruyor arkadaşlar. Şöyle yere oturmayı seviyorum arkadaşlar. Ben yeri çok seviyorum. Yerde yemek yemeyi, yerde oturmayı seviyorum. Gel çiçeğim. Yeni bir bebek geleye başladık. Arkadaşlar evde de boş durmuyorum. Evde batmış, Medine batırıyor. Saat de 6.30'a geliyor. İftara az kaldı. Hoşafım var arkadaşlar. Rabbim herkesin evine sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Hoşafım var arkadaşlar.
Hoşaf var. Salata yaptı çiçeğim. Ondan sonra başka neyimiz var?
Hoşaf.
Aynen hoşaf var. Ayran yaptı benim çiçeğim. Arkadaşlar yavaş yavaş Medine yapıyor yemekleri. Ağır olmayacak bir şekilde. Yemeğe kavur. Zaten <clears throat> bir insan öyle öyle bir alışır arkadaşlar. Öyle öyle öğrenir. Anamızın karnından öğrenmedik. Yavaş yavaş öğrenir. Yumurta pişiriyor şükür elhamdülillah. Gel kızım sen niye oraya geçtin? Ne o elin?
Sıcak.
Açıcık kapıyı. Ya sobanın altını kapatabilirsin.
Yok yok, yemek pişsin.
Pişiyor. Kaynar. Hı, sen bilirsin. Açıcık o zaman kapıyı. Çok sıcaklandıysa. Medine sıcaklanıyor.
Ben hiç yapmayı sevmiyorum.
Hiç iş yapmayı sevmiyor aynen. Yapacak bir şey yok. Ben de arkadaşlar bebek yeleği falan örüyorum. Gene görüküyor mu? Görüküyor. Şöyle kendimi bir göstereyim. Elitliğimi. Ben elit bir hanımefendi olaraktan <laughs> benim gibi Medine gene ev batırırsın bak görüyor musun? Niye? Medine çok dikiş dikiyor. Hadi göster abi ne diktin. Kolum nasıl ağrıyor gene? Kaldırdın orada mı? Medine çocuklarına diker, yapar, eyder. Ne yok gene ha? Orada oturdu göster. Ayakta göster. He, ayakta görüküyor bir şey. Arkadaşlar oruç iyi gidiyor. Bazen zorlandığım oluyor. Evde oldum muydu sıkılıyor. Sen de acıktın. Bu da cama vurup duruyor. Sen de var ya hiç doymuyor bu balıkta Medine. Vallahi değil mi?
Evet. Ona bir yazın bir eş lazım.
Medine'm de maşallah şey yapıyor arkadaşlar.
Balık almamız lazım bir tane.
Vallahi temizlik yapacağız, şey yapacağız da bayrama bakalım. Her şeyin hayırlısını versin kurban olduğum Allah.
Bayrama kaç ay var?
Biliyorum ki bak ben oradan imsaki. Ben imsakiyi pek severim. Her gittiğim yerde imsaki.
Anne bayram kaçında?
Çokarma yırtan. Yıkarsa yırtan buna.
Kaçında bayram?
9 Nisan mı ne bayram evet. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar evet 5000K olduk. Hepinizin emeğine eline sağlık. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar abone olmadan izleyenim çok. Abone olup da izlerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Benim açımdan daha iyi olur.
30 Ramazan.
Benim için iyi olur. Nedir? 30'u olur mu? Ondan sonra.
Salı günü.
<laughs> He Medine he.
9 bak.
Medine açken.
9 Nisan Salı.
Evet anne.
30 Ramazan.
He anne. Medine açken aç değil arkadaşlar. Medine anlamak çok zor acıktığında. Bebek yelekleri örüyorum, büyük yelekler örüyorum arkadaşlar. İşler inşallah açılacak bayram sonu işlerimize gideceğiz. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olsun kurban olduğum Allah. Kimseye şeyimiz yok. Abone olmadan izleyenleriniz var. Abonelik ücretli zannediyorlar. Arkadaşlar aboneliklerimiz ücretsizdir. Hiçbir ücret yok. Hiçbir şey yok. Yani öyle bir ücret talebi yok. Ücretsiz aboneliklerimiz.
Beğeni yapalım arkadaşlar. Yorumlara gelelim, destekleyelim. Bugün konuşma gibi oldu biraz. Olsun, hep sohbet, hep muhabbet. Evet, kısa bir sürede hızlı şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Beğendim. Huzurumu göstereyim. Rabbim herkesin evine huzur, sağlık, sıhhat, bereket versin. Rabbim isteyen herkesin kalbine, gönlüne göre versin. Hayırlı mübarek gün. Diyorsunuz hani hayatını tanıt, hayatını kendini tanıt. Gel çiçeğim tanıtalım. Belki bilmeyenler var. Medine kim diyorlar. Medine gel anne. Tanıtalım. <laughs> Daha yeni gördülersen tamam şöyle otur. Medine kim diyorlar. Medine benim kızım. Medine Fidan'ın yaşantısı oluyor arkadaşlar. Medine açtı kanalı. Medine için devam ettiriyorum. Arkadaşlar ben ne iş buldum yapıyorum. Yazın ben tabii ki çalışıyorum. Tabii ki işe gidiyorum. Tabii ki güce gidiyorum. Daha kanalım açılmadı arkadaşlar. Saatlerim dolmadı. Oynatma listem var arkadaşlar. Benim bilgisayarım falan yok. Bir kötü telefon var. Ondan da çekim falan yapıyor. İleride ne olur bilmem. Oynatma listemi oluşturup saatim gelirse kanalım açılır arkadaşlar. Saatimiz olduğunda hanneler her şey olur. Hayırlısı. Nereden nereye geldim? Çok güzel insanlar tanıdım. Hepinizin işi gücü rast gelsin gerçekten. Hepiniz o kadar güzel yorumlar alıyorum. O kadar güzel destekleniyorum. O kadar güzel yanımda olanlar var. Herkesten Allah razı olsun. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Gerçekten arkadaşlar hani bilmiyorum, biz en fazla Ramazan'da otururdum, video çekeceğim, otururdum. Aynı bir şekilde örgümü falan örüyordum arkadaşlar. Değişik bir şey paylaşmıyorum ben size. Hayatta ne yaşıyorsak, ne görüyorsak, bugün yemekse yemek, oturmaysa oturma, gel çiçeğim. Bu kanal ileride senin ama.
Hayır, sevmiyorum yayı.
Neyi sevmiyorsun annem? Ha, yeri mi sevmiyorsun? Sen sandalyeye al gel otur. <laughs> Sen elitsin canım. Ben de yeri çok seviyorum. Medine yeri sevmiyor. Yere oturmayı sevmiyor. O koltuk koltuk tepe tepe geziyor.
Orucum ben. Kaç saat var yemeğe?
Ha, acıktı Medine. Oo, bir saat var.
1, 2.
Yarım saat mi ne var Medine? Bugün 6, 7 geçe mi açılacak? Ne açılacak? Öyle saymayalım, günah olur. Medine'm de tutuyor orucunu. Tutar. Niye tutmasın?
Bugün Ramazan'ın kaçı?
Öğrenecek arkadaşlar. Bugün 6'sı.
Ramazan.
Öğrenecek arkadaşlar. Ağaç yaşkan eğilir. Her şeyi öğretmemiz lazım. Bazen istekleri karşısında şey yapmıyorum. Susmuyorum. Diyorum Medine varsa var, yoksa yok. Yoksa yok, varsa var. Hayat öyle gidiyor.
5:35.
Evet arkadaşlar, yaz günü. Yaz geldi bir saniye. Meyveler o.
5:35'te.
He, aynen. Evet 5.35'te. Medine oruçken açken aç aç değil arkadaşlar. Yaz geldi arkadaşlar ama ben soba yakıyorum. Sobaya oduna gideceğim. Ormana gideceğiz, toplayacağız. Biraz kendimi iyi hissedeyim. Bu aralar bilmiyorum niye iyi değilim. Mide ağrısı oluyor.
Benim hiç yazlığım yok.
Alacağım kızım sana yaz gelsin. Yaz gelmedi ki. Buraya gelmez. Bizim evimiz çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten soğuk.
Dışarı sıcak.
Dışarısı sıcak. Dışarıya çıkınca günlük güneşlik. Aynı şu güneşi görüyorum. Sadece güneş gördüğünüz kadar giriyor benim evime. Görüyorsunuz yani. Güneşin girdiği bir nokta var, orası arkadaşlar. Başka evime güneş şuradan kessen girmiyor.
Anne
Oradan girmiyor.
bana Elza'lı tişört al.
Ne alayım?
Elza'lı tişört.
O ne? Bir o çıktı başıma.
Elza'lı tişört lazım.
Elza neymiş?
Elza.
İloya.
Ha, Elza.
Ama artık sen büyüyorsun. Elza nasıl olsun sana?
Ha? Elza.
He Medine alırız. Elza'nın resimleri satılıyor ya.
Elza'lı tişört. Ya Elza'lı tişört.
Ha ben sana tişört dikiyorum ya. Onun resimleri de satılıyormuş, böyle yapıştırıyorum.
Ya sen ikiye bir dikiyorsun. Diktiklerini hiç beğenmiyorum seni.
Beğenme Medine. Sen büyü. O zaman daha iyi alırız. Beğenmeyen de niye saklayayım? Ver benim o zaman donlarımı bize.
Beğenmiyorum, al.
<laughs>
Tişörtleri çok kötü dikiyor.
Tişörtler kötü mü dikiyorum?
Evet.
Tamam ver, ben diklerimi giyerim ben.
Al.
Ver. Ver o elbisemi de ver.
Nerede? Al.
<laughs> Ver. Ben giyerim işe giderken işte giyerim, böyle karalara belerim, topraklara belerim.
Al. Al.
Niye öyle yapıyorsun aşkım? Beni beğenmiyor musun sen?
Beğenmiyorum.
<laughs> Ben de seni beğenmiyorum. Beğenmesen beğenme. Devam arkadaşlar.
Anne almıyorum bana tişört.
Yaz geldi mi Medine? Ben arkadaşlara diyorum bu da çıkıyor hemen yaz geldi. Medine Hanım'a şey yapacağız. Allah Allah. Burada konuşuyor. Yaz geldi de bize gelmedi. Biz hala kışı yaşıyoruz. Vallahi kalın kazak giyiyorum.
Ya sen bana Elsa tişört alacağız söz verdin.
Şimdi he alacağım annem. Bayramda alacağım her şeyini. Evet. Şeyimize ilik açıyorum arkadaşlar. Düğme ilik.
Sen bana hep bayramda zaten tişört alıyor ki elbise almıyor.
Nereye gidiyorsan gel bir şeye gidiyor ya doğru.
Sadece bir tane kırmızılı.
Flamingo tatiline gidiyorsun değil mi? Nereye gidiyorsun? Şu bebelerini de evimi de süpüreceğim batırdığında. Bazen taşıyacak, bazen şey yapacak. Kesmeden, ulamadan atıyorum arkadaşlar. Neyse koyuyor arkadaşlar. Değişecek hiçbir şey yok. Dediğim gibi bizi pek bilmeyenler var. Kendimizi tanıtalım. Medine'mle beraber yaşıyoruz. Evim yok arkadaşlar, evim kira. Bu evden de ev bulursak değiştireceğim inşallah yaza. İşe bir başlayayım. Evimi değiştireceğim yazın başında inşallah. İşe başlar başlamaz hemen evimizi bulacağız. Taşınacağız inşallah. Çünkü yıkılacak. Kışa kalmadan yani bu sene aynen adam zaten kendi de gidecek.
Yaza kalmadan
Biz de gideceğiz.
ben bu evi hiç sevmiyorum.
Tamam anne. Taşıyacağız evimizi Allah'ın izniyle. Hayırlısı Allah'tan diyelim bakalım. Her şeyin hayırlısı, her şeyde vardır bir hayır.
Sen beni hep yazın evde koyup gidiyorsun.
Rabbime sağlık. Tamam iyi oralarda.
İşe gitme.
Ne yapayım? Sen de o zaman ne öğreneceğim ben gitmedim miydi? Ne yapmayı düşünüyorsun?
O zaman ben bu evi sevmiyorum.
Tamam evi değiştireceğim o zaman kalırsın evde.
Kendin ehliyet al. Arabanın içinde beni kilitle.
He he ala sıcakta otur.
Eşimin yanında.
<laughs> Turşu hal olursa Medine. Saçma. Hele bu sıcak dışarıda.
Tufan.
Bu sıcakta Alanya'nın sıcağında Medine arabanın içinde oturacakmış arkadaşlar.
Bagajda kalırım.
Böyle biri araya bak bakayım kimmiş, hangi uğursuz.
Ben uğursuz gibi.
Öyle bak bakayım kim o.
Teyze.
Meşgulat ha. Vallahi var ya teyzen de var ya arayacaksa var içime de doğuyor.
Anne bu telefon şey yapmıyor. Bir saniye.
Uçuş moduna alayım da diyor bazen şey yapıyor da pilavımız da kaynıyor, yemeğimiz de pişiyor. Tavuk aldım 3'e 4'e böldüm. Onu haşlayacağım, pilav yapacağım ondan, Medine'me çorba yapacağım. <laughs> Görüyorlar seni. Medine oradan izle. Ne yapıyorsun Medine?
<laughs> Kafamın her şey.
Oynama yapma yapma çiçeğim. Benim çiçeğimi araba alıyorum da arabanın içinde turşusunu çıkartacak.
Ay teyze ya.
Medine. Saygılı olur musun büyüklerine? Saygılı ol.
Videoyu kapat.
İnsanlar ne kadar da kötü olursa olsun.
Videoyu kapatıyordu.
Her zaman saygılı olun. Onlara bakma. Onlar deşifre ediyor.
Kim beni arar?
<laughs> Sen de git oradan de. Teyze aramın işi vardı. İşler düşmese kesin aramazlar beni. Hayırlısı olsun arkadaşlar. <laughs> Tövbe yarabbim. Medine güldürdüm. <laughs> Kurban olurum seni bilen Allah'a ben.
Bana.
Arkadaşlar biz hayatta iki kişiyiz. Bunu söyleyeyim.
Anne bu arada dur bir şey söyleyeyim.
He.
Dur dur.
Sor bak hadi çiçeğim.
Söyle.
Söyle.
Mesela ben bir yere sen beni parka götürüyorsun ya.
He.
Ben ilk başta ben A101'e gidiyorum ya ben.
He. Gidiyor yani.
Sen mesela sen işten çıkıyorsun eve geliyoruz ya birlikte.
He. Evet.
Yaz günde.
Evet. Şu kapıyı ört bakayım.
Bir gidip bakayım.
Hangi uğur? <laughs> Kapıyı ört de cevap bakayım. O zaman arkadaşlar gelen giden giden gelen eksik olmuyor. <laughs> Oy hocam ağrıdı. Bugünlük de vlogumuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hakkınızı helaldi. Böyle çok güldüm. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Destekleyin arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.